Filistin'de İsrail tarafından Mescid-i Aksa çevresinde başlatılan ve halen devam eden şiddet sonrasında hayatlarını kaybedenler Nevşehir'de unutulmadı.
Allahu Ekber.
İsrail polisinin Kudüs'te Mescid-i Aksa çevresinde gerçekleştirdiği şiddet ve İsrail Hava Kuvvetleri'nin de Gazze'ye yönelik hava saldırılarında bugüne kadar hayatlarını kaybeden otuz beş Filistinli şehit için Nevşehir'de gıyabi cenaze namazı kılındı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Öğle namazı sonrasında Ali Bey Camii'nde bir araya gelen yaklaşık yüz kişinin katıldığı gıyabi cenaze namazını Ali Bey Camii İmam Hatibi Mustafa Kaymaz kıldırdı. Namaz sonrası Ali Bey Camii İmam Hatibi Mustafa Kaymaz şu açıklamalarda bulundu.
Şehit düşen kardeşlerimizin şehadetini Rabbimiz kabul eylesin. Onlara bu zulmü reva gören katil İsrail'i Cenab-ı Allah ıslah eylesin. Islahı mümkün değilse kahru perişan eylesin. İslam ümmetine birlik, dirlik, düzen ihsan eylesin. Dualarımız kardeşlerimizle beraber. Allah onlardan razı olsun. Rabbimiz onların yardımcısı olsun inşallah.
Kafirler! Yenileceksiniz! Yenileceksiniz! Ve cehenneme sürüleceksiniz! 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 Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!